Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok nadir sorulan bir sorunun cevabını e, vereceğiz. Mesela adamlar diyor ki hani ben de diyor evrenin hep var olduğuna iman edebilirim. İşte bugün bunu bunun olmadığını ispatlamaya geldik. Yani evreni, yani kısacası evreni ALLAHın yoktan var ettiğini ispatlamaya geldik. Yani burada da yazdığı gibi not yerine arkadaşlar hemen şöyle göstereyim sizlere. Ee, İslam Bilgiler diye kaydettiğim bir klasör. Evet, Samsung Notes'te hemen e, yazdığım bilgide evren ALLAHın yoktan var ettiğinin ispatı. Mesela bir insan evren haşa sonsuz derse sonsuz olan bir şey büyür mü? Yani mesela sonsuz artı bir milyon sonsuza bir katkısı bulunmaz. Çünkü en büyük sayı. Anladınız mı yani? Elbette ki hayır. Mesela Allah haşa büyür mü? Çünkü Allah sonsuz, sonsuz olduğu için büyümez. Sonsuz olan bir şey nasıl büyüsün? Zaten kendisinin sonu yoksa, zaten kendisi en büyük sayıysa, yani burada ben tam tutturamadım yazarın yerine arkadaşlar. Yani en büyük sayı olan sonsuzdan büyük bir sayı olabilir mi? Ee, diyor, diyoruz burada. Demek ki evrenimiz büyüyorsa demek ki evren sonsuz değil, sonradan yaratılmış, var olmuştur. Ama bizim için sonradan yaratılmıştır. Yani Allah için arkadaşlar bu dünya yine vardı. Allah yine hepimizi biliyordu arkadaşlar. Allah için zaman diye bir kavram yoktur. Yani Allah için kainat hep vardı. Yani kısaca Allah hepimizi yine biliyordu. Kısa bir ekleme. Yok zaten yokluktadır. Var olması için ondan önce var olan bir zata, yani Allah'a ihtiyacı kesinlikle vardır. Selamun aleyküm arkadaşlar.